Sevgili izleyicilerimiz, piyasalardaki gelişmelerin, haberlerin, toplantıların, verilerin yatırım fonlarına yansımalarını bu hafta Yapı Kredi Portföy'le konuşuyoruz. Konuklarım Devran Hanım, Selçuk Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şimdi geçtiğimiz hafta yaşanan siyasi gelişmelerin ekonomiye ve piyasalara getirdiği volatiliteyi hepimiz birlikte yaşadık. Bu volatilite acaba daha ne kadar sürer? Gerçi önümüzdeki hafta bir bayram tatili olacak. Birazcık daha durulacak galiba ortalık gibi gözüküyor. Fakat tabii ki sorunlarımız herhalde bitmiyor. Sonrasında da Nisan ayında Merkez Bankası'nın Para Politikası Kurulu toplantısı var ve burada da bir faiz kararı gerçekleşecek. Bu gelişme olmasaydı eğer bizim beklentimiz tabii bütün piyasanın Merkez Bankası'nın faiz indirmeye devam edeceği yönündeydi. Ama şimdi tabii kurda da bir hızlı bir artış olunca Mart ayı içerisinde enflasyonla ilgili beklentiler de yukarıya doğru revize edilmiş oldu. Öyle olunca da acaba Merkez Bankamız faiz indirmeye devam edebilecek mi yoksa bunun tam tersi bir faiz arttırım kararı mı gelir? Biraz burayı merak ediyoruz Selçuk Bey, bunu soralım size. Bir de tabii ki acaba bu kararların, bu gelişmelerin para piyasası fonlarına ve benzer fonlara ve tabii ki hisse senedi fonlarına etkilerini nasıl görüyorsunuz?
Tabii malumunuz üzere geçtiğimiz haftaki volatilite bütün yatırımcılarımız derinden hissetti. Yeni ekonomi politikalarının başladığı dönemde yaşadığımız belki de en sert volatil dönemi yaşadık. Daha önce de bir öyle bir dönemimiz olmuştu ama bu kadar sert bir dönem yaşamamıştık. Bu bütün varlık sınıflarında aslında kendini gösterdi bu volatilite. Buradaki sert fiyat hareketlerini aslında öncelikle şuna bakmak lazım. Buradaki fiyat hareketlerini biraz dengeleyebilmek için Merkez Bankası proaktif yaklaştı burada. Burada yaptığı aksiyonları biraz kısaca özetlemek gerekirse borç verme faizini yüzde kırk dörtten yüzde kırk altıya çıkardı. Döviz T L uzlaşmalı döviz satım ihaleleri düzenledi. Bu aslında son dönemde hep konuşulan döviz kredilerinin artmasından dolayı şirketler için önemli bir aslında gelişmeydi. Bu noktada da kur üzerindeki baskıyı, volatiliteyi biraz azaltmış oldu. Öte yandan sermaye piyasası kurulu hisse geri alımları da kolaylıklar sağladı. İşte genel kurul onayı ve birçok prosedür vardı. Onları biraz daha sadeleştirmesi hisse piyasalarında da bir volatiliteyi azaltıcı etki gösterdi. Yani ilk başta bir o tarafa baktığımızda oradaki volatiliteyi azaltacak hamleleri piyasa düzenleyici kurumlardan gördük diyebiliriz. Tabii bu dönemde yaşananlardan sonra Merkez Bankası'nın faiz kararı var önümüzde. Orada şöyle bir şey de var. Enflasyon, kurdaki hafif bir artış bile enflasyona geçişkenliğin yüksek olmasından dolayı enflasyona, enflasyonist etkileri olabileceği şeklinde piyasada söylentiler var ve işte piyasa beklentileri var diyebiliriz daha doğrusu. Tabii bunu göreceğiz ama Nisan ayında açıklanacak önceki Mart ayı enflasyon rakamı bizim için önemli bir gösterge olacak. Bu programı eğer iki üç hafta önce yapsaydık sizin dediğiniz gibi piyasa beklentisi evet bir faiz indirimi olur noktasındaydı.
Bu noktada bence bir enflasyon datalarına Merkez Bankası bakacaktır. E tabii şey de var. Bu volatiliteyi aldığı adımların etkilerini de görmek isteyecektir. Yani aslında karar vermek için önünde bir, bir süre daha var Merkez Bankası'nın. Politikayı sabit tutabilir bu ay için. Yani indirim yapsa da şu anki şartlarda çok farklı algılanmasını gerektirecek bir durum yok eğer düşük enflasyon gelirse. Ama dediğim gibi bu ay muhtemelen bir bekle gör politikası izleyebilir. Bu daha piyasaların işleyişi açısından da volatilitenin düşmesi açısından da daha sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. Onun dışında bir de şeyden bahsetmek lazım. E tabii bu faiz indirim süreçleri aslında hazine için de önemli oluyor. Hazinenin Nisan ayında yüklü bir borçlanma takvimi var. Buradaki borçlanma takvimi de genelde politika faizi buradaki ana belirleyici. Öte yandan Eurobond tarafına baktığımız zaman Şubat ayında bir itfası vardı hazinenin. Onun yerine yeni bir ihraca çıkmadı. Orada artık yeni bir F X D I P S ihracı mı olur, Eurobond ihracı mı olur? Nisan ayında ona da bakacağız. O, o taraftan da bir borçlanma durumu var. Yani söyleyeceğim, volatiliteyi evet azalttı Merkez Bankası, Sermaye Piyasası Kurumu veya diğer piyasa düzenleyiciler. Ama önümüzde yine bir on on beş günlük dikkat edilmesi gereken, karar alırken, yatırım yapılırken dikkat edilmesi gereken bir süreç var.
Hala belirsizliğin sürdüğünü söyleyebiliriz. Peki ben Devran Hanım'a dönmek istiyorum buradan. Para piyasası fonlarını soracağım. Bize de en çok sorulan soru aslında son zamanlarda para piyasası fonlarının getirilerinin çok düştüğünü görüyoruz. Günlük bazda sıfır nokta on altılar, on beşler görürken sıfır nokta sıfır altılar düzeyine kadar gerilemiş bir getiri var ve fondan çıkışları, para piyasası fonlarından çıkışları da görüyoruz. Yatırımcılar bu taraftan aslında birazcık daha farklı yerlere doğru gitmeye başladılar gibi gözüküyor. Öncelikle hem bu düşük getirinin zaman zaman da negatif getiri yazmasının para piyasası fonlarının nedeni nedir? Öncelikle onu sorayım.
Teşekkürler Serra Hanım. Aslında dediğiniz gibi biz de konuda çok soru alıyoruz. Şimdi yatırımcılar para piyasası fonlarında özellikle eksi getiri görmeye pek alışkın değiller. Bu daha önce çok sık karşımıza gelen bir durum değildi. Çünkü bundan öncesinde aslında mevzuatın e, para piyasası fonlarında yüzde on e, devlet iç borçlanma senedi taşıma zorunluluğu yoktu. Biliyorsunuz geçtiğimiz yıl sonunda böyle bir zorunluluk geldi ve Şubat ayına kadar da tamamlanılması istendi. Ve Şubat'tan beri e, para piyasası fonları kendi içerisinde, yani varlıkların içerisinde mutlaka bir D I P S taşıyorlar, borçlanma senedi. Bunlar kısa vadeliler ama Selçuk da bahsetti tahvil bono piyasasındaki dalgalanmadan. Burada özellikle para piyasası fonlarından hızlı bir çıkış olması aslında bu D I P S'lerdeki harekette biraz derinleştirdi. Yani oradaki yoğun çıkış e, ne yazık ki eksi getirileri gösterdi. Peki yatırımcılara nasıl bir alternatif sunabildik bu dönemde ve yani aslında hala da sunmaya devam ediyoruz. Para piyasası fonları eğer serbest fon olarak kurulduysa bu yüzde on borçlanma senedi taşımak zorunlulukları mevzuat gereği bulunmuyor. O sebeple mesela örneğin bizim de Y P T para piyasası serbest T L fonumuz var. Y P T fonu T F S kapalı bir fon. O yüzden sadece Yapı Kredi Bankası şubelerinden veya Yapı Kredi Mobil Bankası'ndan alınabiliyor. Ancak yatırımcılar burada Y P fonunu, para piyasası serbest T L fonu aldıklarında içeriğindeki mevduat ve gecelik repo sayesinde aslında daha stabil bir likidite imkanı sağlayabiliyorlar. Bu fonlar da yine diğer para piyasası fonları gibi aslında T sıfır çalışan fonlar. E, sadece içeriğinde D I P S taşıma zorunluluğu olmadığı için e, biraz daha getiride ayrıştılar. Yani hatta sizin de tam bu bahsettiğiniz volatilite döneminde neredeyse yani yarı yarıya bir fark etti. Normal bir para piyasası fonuyla serbest para piyasası fonu arasındaki fark diyebilirim Serra Hanım.
Peki, e, burada başka alternatif var mıdır? Yani hep biz kısa vadeli serbest fonlar ya da para piyasası serbest fonları işaret ettik. Bu tür bir volatilite yaşamak istemeyen yatırımcılar için. Başka mevduatın hani alternatif gibi düşünebileceğimiz ama tabii ki biraz daha riskli olarak düşünebileceğimiz fon var mı burada?
Aslında şöyle, bizim bir süredir yine böyle bir mevduat alternatifiyle düşük risk, işte iki üç bandında risk seviyesi değişen bir fonumuz var. Y K S İstanbul Serbest Fon. Bu fon TEFAS'a açık bir fon. Yatırımcılar Yapı Kredi Bankası'ndan aldıkları gibi tüm bankalardan ve mobil bankacılıklardan alabilirler Y K S'yi. Şimdi Y K S'nin şöyle bir güzel mantığı var. Portföyünün yüzde altmış yetmiş bandındaki oranı gecelik repo yapıyor. Yani bu aslında bir büyük bir kısmını portföyünün gecelik repoyla sabitlemiş oluyor. Bunun üzerine de aslında bir alfa yaratmaya çalışıyor. Ne demek alfa? Şöyle yapıyor. Bu fon bizim de öncü fonlarımızdan bir tanesi olan Y U B fonu, Karaköy Hisse Senedi Serbest fonunu alıyor. Çünkü Y U B içerisinde biz beğendiğimiz hisseyi yani daha yüksek oranlarda da alabiliyoruz. Aslında model portföyümüz veya bakışımızla ilgili daha agresif olduğumuz hisselerde ağırlığı koyduğumuz bir fon Y U B. Y U B alıyor ve Y U B'un karşılığında da V I O P'da kısa pozisyon alıyor. Yani ne yapmış oluyor aslında? Karaköy Hisse Senedi Serbest Fon ne kadar endeks üstü getiri sağlarsa, endeksi ne kadar geçerse o kadarlık da bir parçayı bu yüzde altmış yetmişlik Karaköy, yani overnight repo'nun üzerine koymuş oluyor. Bu sayede aslında güzel bir getiri geçtiğimiz aylarda da yakaladı. Bu son volatilite döneminde de aslında böyle biraz hani artı eksi dalgalanmalar, çünkü hem V I O P'da hem hisse senedinde bu dalgalanmaları gördük. Bir, bank, bir miktar dalgalanmalar yarattı ama biz yatırımcılarımıza özellikle hani önümüzdeki dönemde mevduat alternatifi veya para piyasası alternatifi olarak hani bir reponun üstünde ben nerede farklı bir getiri yakalayabilirim e, diyenler için burada böyle bir stratejiyle getiri arayışındayız diyebilirim.
Evet, e, yani özellikle de belki son zamanlarda para piyasası fonu almış ve yüzde on beş stopajla bu para piyasası fonunu tutan yatırımcılar, hani öyle bir, e, stopaj avantajı da olmadığı için bu tür kısa vadeli serbest veya sizin bahsettiğiniz gibi mutlak getiri hedefli fonlara doğru da geçişler yapabilirler gibi anlıyorum. Çünkü getiriler arasında bir fark oluşacak diyorsunuz, değil mi?
Yani beklentiler o yönde Serra Hanım. Yani özellikle şimdi hani güzel bir noktaya değindiniz bu stopajlarla ilgili. Yani eminim siz de çok alıyorsunuzdur burayla ilgili soru. Şimdi yatırımcılar birçok seviyelerden para piyasası fonlarını aldılar. Farklı farklı stopaj seviyelerinden. Şimdi son geldiğimiz noktada özellikle e, biz bu videoyu da tam bayram öncesi çekiyoruz. Böyle hani uzun da bir dönem olacak. E, çıkmalı mıyım, kalmalı mıyım soruları da çok geliyor. Yani ben normal bir para piyasası fonundayım.
Ve burada bir stopaj avantajım var. Bu avantajı bırakıp acaba bir para piyasası serbest fona geçip yüzde on beş stopajla devam etmeli miyim soruları çok geliyor. Burada tabii şeye bakmak lazım, valöre bakmak lazım. Tam böyle hafta sonuna geliyorsa, bayram tatili dönemine geliyorsa çok anlamlı olmayabilir. Ama yani Selçuk da bahsetti. E, son, yani bir önümüzdeki dönemde bir on on beş günlük dönemde hala temkinli olmak gerekiyor yatırım kararı verirken. O yüzden mevcuttaki bu para piyasası fonlarıyla para piyasası serbest fonlar arasındaki bu yani geniş marjın biraz daha devam etmesini de bekliyoruz. O yüzden e, valör kaybı olmayacak durumlarda da e, yatırımcılar geçiş yapabilirler stopaja rağmen diyoruz diye özetleyebilirim.
Devran Hanım, şimdi önümüzde bir bayram var. Sizin de söylediğiniz gibi bayramımız otuz bir Mart'ta, pardon otuz Mart'ta başlıyor. otuz bir Mart pazartesi tatil, bir Nisan bayramın üçüncü günü tatil. iki Nisan günü çarşamba sabahleyin fonlarla ilgili emirler verilebilecek mi? Yani çalışacak mı piyasalar?
Evet, tabii piyasalar çalışıyor. Yani bu mevcut tatil hani kamu personeli için geçerli. Bankalar ve finansal piyasalar açık. O yüzden iki Nisan çarşamba günü yatırımcılar alım veya satım emirleri verebilecek.
Evet, tamam. Şimdi buradan biraz da yurt dışı piyasaları konuşalım isterseniz. Bizim taraf epeyce karışıktı. Şimdi yurt dışı piyasalar da evet böyle birazcık hareketli gidiyor ama önümüzdeki haftada oldukça kritik. Çünkü Trump'ın bu gümrük vergileriyle ilgili kararları bir Nisan'dan itibaren uygulayacaktı. Belki bunlar satın alınmış olabilir piyasada, buradaki bu kararların etkileri, ama ben yine de hani sizin değerlendirmelerinizi bekliyorum. Yurt dışı borsalara ve diğer yatırım araçlarına, altına nasıl etkileri olur Trump'ın alacağı önümüzdeki haftaki kararlar?
Tabii yani yurt dışı piyasalarda dediğiniz gibi çok konuştuk aslında. Yurt dışı piyasalarda biraz daha aslında verilere ya da datalardan ziyade Trump'ın konuşmalarına, vergi kararlarına biraz odaklanmış durumda piyasalar. Yani hemen hemen her gün bir karar, işte tarife uygulayıp tarifelerini yumuşatabileceği konusunda hareketler, işte söylemler piyasaları yönünü belirlemeye başladı. Dün de yine Avrupa'dan ihraç edilen, daha doğrusu Amerika'nın ithal ettiği araçlarda yüzde yirmi beşlik bir gümrük vergisi uygulama söylemi geldi Trump tarafından. Bu da tabii piyasalarda yine bir hareket, olumsuz anlamda hareket yarattı borsalar açısından baktığımızda. Daha önceki programlarımızda da hep konuştuk, bu tarifelerin ileride enflasyonist etkileri olacaktır. Ama şu ana kadar Trump genellikle söylemlerinde bu tarifelerde ilk baştaki sert söylemlerinden daha yumuşak daha sonra kararlar aldı. Piyasalardaki etkisi daha sınırlı kaldı diyebiliriz bu noktada. Aslında dediğiniz gibi tarife ile ilgili bir söylem gerçekleştiğinde piyasa bunun gerçekleşmiş gibi tepkisini gösteriyor ilk etapta. Daha sonra yumuşama haberleri geldiğinde piyasalar daha olumlu ayrışıyor bu noktada. Genel beklenti yine işte Nisan'ın başında bu tarifelerle ilgili yine bir yumuşama kararı ya da söylemlerinde daha e, ılımlı bir havaya geçer ise piyasalar bunu olumlu olarak algılayacaktır diye düşünüyoruz. E, baktığımızda da zaten son işte bir aylık, bir buçuk aylık periyotta Amerika borsalarında aşağı yönlü bir hareket gördük bu tarife söylemlerinin etkisiyle.
İleriki dönemlerde tabii bunun söylemiştik, enflasyon etkisi olabilir, faizler etkisi olabilir. Keza baktığımızda Fed üyelerinden de sene başında, hatta şöyle söylersek Ekim ayında iki bin yirmi beş yılı için iki veya üç faiz indirimi konuşulurken Fed üyeleri şimdi bir tane olma ihtimalini daha yüksek görüyorlar. Orada da aslında biraz daha bu tarife etkilerinin ileriki dönemlerde yansımalarına göre kararlarını Fed üyeleri de şekillendirmiş gibi görünüyor. Bu bağlamda dediğim gibi tarifelerde gelebilecek yumuşama haberleri borsalar üzerinde pozitif olarak etkisi olacaktır. Altın tarafında tabii altında birçok etken, nasıl söyleyeyim, birçok etkenin etkisini görebiliyoruz. Bunlardan işte jeopolitik riskler diyoruz, işte faiz kararlarını veya faizlerdeki hareket diyoruz. İşte birçok noktaya girebiliriz altın noktasında. Ama genel anlamda baktığımızda üç bin üzerinde biraz dengelenme arayışı var gibi ons fiyatı. Yani bu civarda üç bin dolar civarında muhtemelen bir süre daha hareket edecektir. Ama tarifeler tarafında eğer olumlu bir şey gelir ve piyasaların risk iştahının arttığı dönemde altın tarafında da bir düzeltme hareketi kısa dönemde olabilir. O da da açık olmak gerekiyor. Bu noktada ekleyebileceğim yurt dışı piyasalar için Avrupa tarafına kısaca değinmek gerekirse aslında baktığımızda o tarafta da hep konuştuğumuz işte Avrupa'da durgunluk olacak mı olmayacak mı söylemleri. Onlarda da geçtiğimiz haftalarda işte harcamalarda, özellikle savunma harcamalarında bir artışa gidecek olmaları o piyasalarda da bir aslında olumlu yönde bir canlılık yarattı. Ama tabii bunun etkileri şu an için her şey söylemde. Aksiyona geçmeden bunlar için net bir şey söylemek çok doğru değil. Ama genel anlamda baktığımızda global olarak faizlerde bir denge arayışı var. Amerikan yıllıklarına bakıyoruz. İşte dört yirmi dört otuz civarında bir denge arayışı var. İşte Avrupa tarafı keza öyle. Daha düşük seviyelerde bir denge arayışı var. Dediğim gibi Trump etkilerini, bu tarife etkilerini biraz daha bertaraf edebilirsek yolumuza daha net bir şekilde yurt dışı piyasalar ve borsalarda bakabileceğiz diye düşünüyorum.
Peki Devran Hanım, şimdi yani böyle orada da aslında belirsiz bir ortam var. E, yurt dışı borsalarda da özellikle Amerika tarafında bir hareketlenme görüyoruz şu anda. Avrupa tarafında ise işte bu savunma sanayine ayrılan bütçe nedeniyle geçtiğimiz günlerde hızlı yükselişler yaşamıştık. Bizde de geçtiğimiz hafta yaşanan bu siyasi kriz nedeniyle dolar kurunun artması yatırımcılar tarafında dolar bazlı yatırım yapan fonlar hangileridir sorularını gündeme getirdi. Burada dışı piyasalara yatırım yapan fonlar açısından baktığımızda sizin önümüzdeki dönem için izleyicilerimize önerileriniz neler olur?
Şimdi şöyle aslında biliyorsunuz bizim yabancı tarafta iki tane lokomotif fonumuz var. Yay Global Teknoloji Fonu, bu yüzde yüz Nasdaq'a yatırım yapan ve Y T D Yabancı Fon Sepeti Fonu. Bu da aslında az önce Selçuk'un bahsettiği gibi Amerika'da Nasdaq, S and P, gerektiğinde Çin teknolojileri veya altın, gümüş gibi kıymetli madenlerde de bir varlık dağılımı yapan.
Ama ben bugün size biraz farklı bir fondan bahsetmek istiyorum. Çünkü özellikle fiyat hareketi olduğunda yatırımcılardan da çok soru alıyoruz. E, siz de fark etmişsinizdir. Son dönemde Y Z C Fintech ve Blockchain Teknolojileri Değişken Fonu biraz böyle getirisiyle öne çıktı. Özellikle Selçuk'un da bahsettiği bu Trump hareketi kriptolarda etkili oldu. Bir dalga yarattı ve blockchain'de, fintech'te doğrudan bunlara yatırım yapmasa da aslında dolaylı olarak o piyasalardan etkilenebilen ürünler taşıyorlar. Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Yani Y Z C Fintech ve Blockchain Değişken Fonu dediğimizde bu fonun içinde ne var? Bence esas konu bu. Bu bir değişken fon olduğu için içerisinde yerli ve yabancı hisse senetlerini bir arada barındırıyor. Yerli hisse senedi tarafında özellikle Aselsan geçtiğimiz dönemde çok iyi bir performans gösterdi. Bu Avrupa ile ilgili beklentiler de arttıkça e, Aselsan'da mesela yaptığı teknolojik üretimler sebebiyle yine bu fonun temasının içerisine giren bir hisse senedi, yerli hisse senedi. Yabancı tarafta da bu fon içerisinde yabancı ağırlığımız biraz daha fazla diyebilirim. Nvidia gibi, Visa, e, Mastercard gibi finansal teknoloji sistemleri veya Microsoft gibi e, şirketler de aslında hem bu blok zincir yapısında ürünler üretebildikleri için hem de dediğim gibi finansal teknolojilere yatırım yaptığı için yine bu fonun temasının içerisinde yer alıyor. Yani böyle bir hani hissede kalayım ve yerli hisse, yabancı hisse dağılımında bir temada yapayım ve özellikle uzun vadeli yani geleceğinde teknolojiler olabilecek finansal teknolojiler ve blok zincir alanında yatırım yapayım diye düşünen yatırımcılar için de öne çıkan fonlardan bir tanesi Y Z C. O yüzden bugün biraz daha genç işi bir fon önermek istedim yatırımcılara.
Hı hı.
Genel görüşlerimiz yine aslında Selçuk'un da belirttiği gibi Y A Y ve Y T D zaten aslında ana lokomotifi geçir, çekiyorlar. Bir de tema tarafında burayla ilgilenebilirler yatırımcılar.
Evet, evet. Bu fonların, yani Y Z C fonunun aslında blockchain teknolojilerine yatırım yapan şirketlere yöneldiğini söylemek doğru olur herhalde. Bir de yani kripto paralara yatırım yapmıyor aslında, değil mi Devran Hanım?
Evet, evet, e, çok güzel hatırlattınız Serra Hanım.
Evet.
Aynen orada blok kelimesini görünce biraz böyle hani yatırımcılar acaba kripto mu? E, yani henüz sermaye piyasaları ürünleri kriptolara yatırım yapamıyorlar. Bu hala devam ediyor. Bu fonlar e, blok zincir ve finansal teknolojiler alanında yatırım yapan yerli ve yabancı hisse senetlerine yatırım yapıyor.
Evet, bir de tabii şeyi de hatırlatmak lazım izleyicilerimize. Bu fon, Y Z C fonumuz yatırım fonu, bir serbest fon değil. Yani nitelikli olmayan yatırımcılar da alabiliyorlar ve de risk düzeyinde yüksek olduğunu söyleyelim. Dolayısıyla hani böyle zaman zaman kayıplar da olabilir, hızlı yükselişler de olabilir. Bu tür hani riskin farkında olarak yatırım yapmak gerekir diye de eklemek isterim ben.
Aynen Serra Hanım. Yani bu tarz fonlar özellikle böyle hani değişik temaları biz hep Portföyün içerisine böyle bir sos gibi söylüyoruz. Yani bunlar hani portföyün içerisinde düşük yüzdelerle alınması gereken, yani o temada bir hareket olduğunda, enteresan bir şey olduğunda bundan faydalanılabilecek ürünler, yoksa varlığın büyük kısmıyla girmek için biz de risk seviyesini yüksek buluyoruz diyebilirim.
Çok çok teşekkür ediyorum Devran Hanım, Selçuk Bey, ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sevgili izleyicilerimiz, hepinize çok güzel bir bayram tatili diliyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.